Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Batuhan. Bugün sizlerle beraber Adana Demirspor Giresunspor maçı oynayacağız değerli izleyenler. Çok hızlı maça geçelim ve evet, skor tahmini yapacağız değerli izleyenler. Ben maçın 3-0 bitmesini bekliyorum. Adana Demirspor'un kazanmasını bekliyorum değerli izleyenler. Güzel bir maç bizleri bekliyor şüphesiz. Samet transfer oldu Fenerbahçe'ye.
Karşınızda konuk takım Giresunspor ve alkışlarınızla Adana Demirspor.
Yusuf Merçetin Adana Demirspor'a geldi fakat bu maçta tribünlerde değerli izleyenler.
Adana Demirspor'un ilk 11'i: 25 numara Ertaç Özbir, 90 numara Benjamin Sambuli, 4 numara Semih Güler, 22 numara Jonas Svensson, 88 numara Gökhan İnler, 72 numara Kevin Rodriguez, 26 numara Yusuf Sarı, 20 numara Emre Akbaba ve 10 numara Younes Belhanda.
Dün geldi, bugün resmi sözleşmeye atıldı. Geçen sezon Giresun'da, daha doğrusu sezonun ilk maçında değerli izleyenler 3-2 kazanmış Demirspor. Artık sezonun ikinci dönemine başlıyoruz böylece. Güzel bir maç bizleri bekliyor değerli izleyenler. Giresunspor sürpriz bir takım. Adana Demirspor kendi evinde başka oynayan bir takım değerli izleyenler. Kendi evinde bu sene hiç kaybetmedi Adana Demirspor ve dilerseniz maça geçelim. Gulbrandsen sakat. Onları da söylemek lazım tabii ki. Ben Spiker Batuhan Göğüt ve maça Adana Demirspor başlıyor. İki takımda başarılar. Gökhan, Stamboli, Manev, Svensson, Manev, Stamboli, Semih, Adana Demirspor değerli izleyenler. 33 puanla, Giresunspor ise 20 puanla değerli izleyenler. Semih, Rodriguez, Semih, Gökhan aldı, baktı, verdi pasını. Yusuf Sarı, Yusuf bıraktı şimdi Svensson olduğu yere. Svensson bıraktı geriye doğru. Ndiaye, Ndiaye, Onurcan. İç sahada bu sezon tam 20 puan topladı Adana Demirspor. Deplasmanda Giresunspor 10 puan topladı değerli izleyenler. Bu da önemli bir bilgi. Maçın başında Belhanda iyi yere doğru. Emre Akbaba arkaya doğru. Semih kafa vuramadı. Hakem devam dedi bu arada. Evet. Elle oynamadı değerli izleyenler. Avantajı bırakmıştı. Top kaybolunca avantajı da doğal olarak vermiş oldu. Faul oldu. Campuzano. Görkem. Borja Sainz. İyi yere doğru Svensson. Yusuf Sarı. Yusuf Sarı'nın pası.
Roman Arias. Meya. Tabii ki transfer dönemindeyiz. Transferler de oluyor. Giresunspor bakalım nasıl transferler yapacak. O da önemli. Kimler gidecek, kimler kalacak. Her takımın transferi çok önemli değerli izleyenler. Özellikle Avrupa hedefleyen takımlar, bunlardan bir tanesi de Adana Demirspor. Onlar da bakalım nasıl bir transfer anlayışı izleyecekler. Meya. Gökhan oradan değerli izleyenler. Campuzano. Görkem havadan Ertaç geldi aldı. Serginho'dan önce Ertaç. 3-4-3 taktiğiyle oynuyorlar değerli izleyenler. Stamboli defansın ortasında bel kemiği olarak görev alıyor bugün. Dakika 12. Onu da söyleyelim. Svensson. Ndiaye. Yusuf Sarı. Yusuf. Yusuf top kaybı. Alexis Perez. İyi yere doğru Stamboli kafayla Semih Güler. Belhanda. Onyekuru bugün şüpheli değerli izleyenler. Gulbrandsen sakat. Tekrardan söyleyelim Semih. Akintola da yedekler arasında. Stamboli. Manev. Svensson'dan Manev. Ndiaye. Stamboli bekletmeden Svensson. Bir kez daha Manev. Manev'in pası iyi yere değerli izleyenler. Kevin Rodriguez. Gökhan. Semih pas yapıyor. Adana Demirspor boşluk arıyor. Stamboli. İyi yere doğru Svensson. Ndiaye geriye doğru Manev. Stamboli. Rodriguez. İyi yere bıraktı Gökhan. Gökhan İnler açtı oyunu Svensson'a doğru. Svensson. Svensson ilk rakibini geçti Svensson ortada geldi. Emre Akbaba'ya doğru. Roman Sainz. Ndiaye geriye doğru. Stamboli'de kaldı top. Semih. Rodriguez. Orta alanda bir kez daha Fransız Stamboli. Sert bir bas Svensson. Yusuf. Offside yok. Yerde kaldı Yusuf. Faulü kazandı Adana Demirspor. Svensson kullanacak. Belhanda bana bırak dedi. İçeri bakıyor Belhanda. Orta geldi. Gökhan'a doğru. Gökhan vuruyor. Onur Campiri. İki güzel hareket değerli izleyenler. Belhanda yanına çağırdı Rodriguez'i. Rodriguez. Belhanda orta. Gökhan'a doğru. Kafa. Serginho. Ndiaye bıraktı Belhanda'ya. Belhanda vuruyor. Bir korner daha. Belhanda. Bu sefer içeri açtı. Semih. Kafayı vuruyor Semih. Savunma. Son candı. Svensson top yine Adana Demirspor savunmasında. Manev. Manev kendi geldi Manev. Svensson geriye doğru Semih. Ndiaye. Manev. Semih. Manev top kaybı. Görkem. Sainz. Manev de oradaydı. Svensson geldi aldı. Bıraktı Ertaç'a. Ertaç.
Ertaç iyi yere doğru değerli izleyenler. Svensson. Manev. İlk 30 dakikada duran top dışında, korner dışında etkili bir hata yok. İki takımın da özellikle Adana Demirspor'un çizgiden çıkartılan bir top var. Gökhan'ın kafasında Svensson, Ndiaye, Svensson, Manev. Manev bir çalım. Manev bıraktı. Stambouli. Rodriguez. Offside yok Belhanda. Belhanda çok şık geçti. Yerde kaldı, faul aldı. Sarı kart. Hayrullah. İşte burada değerli izleyenler. Rodriguez içeri bakıyor. Kevin Rodriguez. Sert bir orta. Emre Akbaba'ya doğru. Emre vuruyor. Onurcan Piri. Son 10 dakikaya giriyoruz ilk yarıda. Onurcan. Gökhan. Top kaybı Campuzano. Meya. Campuzano. Görkem. Riyad Bayiç. Rodriguez oradan değerli izleyenler. Serginho. Hayrullah iyi bir çalım. Yerden Bayiç vurabilir. Bayiç. Görkem. Mutlak golü kaçırdı Görkem. Rodriguez. Semih. Stambouli. Svensson. Yusuf Sarı geriye doğru değerli izleyenler. Manev bekletmeden Svensson'un koşu yoluna. Svensson geliyor. Svensson bir çalım. Svensson ikinci çalım bıraktı. Emre Akbaba. Ndiaye. Ndiaye. Top ağlarda. Badu Ndiaye'nin golü. 1-0 öne geçiyor Adana Demirspor. Akan oyundaki ilk hata diyebiliriz tehlikeli anlamda ve o da gol oldu.
Adana Demirspor'un golü.
Badu Ndiaye 1-0 önde. Adana Demirspor ilk yarının bitimine çok az kala. Gökhan. Geriye doğru Semih. Stambouli. Svensson. Manev. Svensson. Yusuf Sarı bıraktı şimdi Svensson olduğu yere. Svensson yine geliyor. Svensson arka tarafa doğru mu? Emre'ye gelmedi. Gökhan bıraktı. Meya ve ilk yarı bitiyor değerli izleyenler. İlk yarı bitiyor. Adana Demirspor 1-0 önde değerli izleyenler. Cumartesi günü Galatasaray Antalyaspor yine bu maçta bu ekranlarda değerli izleyenler. Onları da söyledikten sonra ikinci yarıya geçiyoruz. Giresunspor ikinci yarıya başlıyor.
Hayrullah. Serginho. İyi yere Ndiaye. Gökhan. Gökhan. Stamboli. Yine bekletmeden Svensson'un olduğu yere. Svensson. Yusuf Sarı. Maçın oyuncusu değerli izleyenler şu ana kadar Stamboli diyebiliriz. Adana Demirspor'da Manev izin vermedi. Stamboli. Her pası isabetli şu ana kadar. Ndiaye. Manev. Stamboli. Semih. Rodriguez'e doğru. Rodriguez top kaybı. Serginho. Bir çalım Serginho. Semih'e. Stamboli geldi oraya. Serginho havadan. Manev orada. Manev. Rodriguez. Ertaç. Svensson. Gökhan. Tek top isabetli değil. Alper. Eski takımına karşı oynuyor değerli izleyenler. Görkem. Riyad Bayiç. Görkem. Svensson kalecisi Ertaç'a bıraktı. Dakika 55. Ertaç. Semih. Stamboli. Svensson. Ndiaye. Semih, Manev. Ndiaye. Açtı oyunu. Svensson. Yusuf Sarı geldi aldı Yusuf Sarı. Yusuf kaleye bakıyor. Yusuf vuruyor Alexis Perez. Ndiaye. Stamboli elle oynuyor Ndiaye. Faul. Gökhan Töre ve Akintola oyuna dahil oluyor değerli izleyenler. Emre Akbaba'yla Yusuf Sarı oyundan çıkıyor. Belhanda forvete geçiyor böylece değerli izleyenler.
Adana Demirspor'da iki oyuncu değişikliği. Çıkan oyuncu 20 numara Emre Akbaba ve 26 numara Yusuf Sarı.
Kuvas'tan oyuna dahil oldu değerli izleyenler. Giresunspor'da Ndiaye, Svensson, Manev, Gökhan geldi aldı Belhanda.
Oyuna giren oyuncu 11 numara Akintola ve 30 numara Gökhan Töre.
Gökhan, Stamboli iyi yere doğru Svensson, Gökhan, Ndiaye, Ndiaye vuruyor Onurcan Piri. İyi vurdu Onurcan. Piri de güzel çıkardı. Gökhan Töre arkaya doğru gelir mi gelmedi. Kafa gelir mi Gökhan. Yine elle oynadı değerli izleyenler.
Yine elle oynama Gökhan, bu sefer bir değişiklik daha var. Oğulcan Çağlayan Riyad Bayış yerine dahil oluyor oyuna. Gökhan oradaydı. Kuvas. Meya. Svensson. Yine kalecisi Ertaç'a. Ertaç. Sert pas bu arada. Ertaç aldı topu. Stamboli. Ndiaye. Svensson. Ndiaye topu bırakmadı. Svensson. Gökhan. Gökhan Töre. Semih. O da geldi ata. Akintola. Bıraktı Rodriguez'e. Rodriguez. Rodriguez boşluk bulamıyor. Adana Demirspor bu arada çok kötü yere. Oğulcan kontratak şansı. Oğulcan bıraktı. Kuvas. Rodriguez. Kuvas'ın pası. Serginho. Semih de geldi oraya. Sergio bir çalım. Gökhan İnler. Yılların tecrübesi. Büyük alkış alıyor. Tribünlerden Semih. Şimdi bıraktı Akintola'nın olduğu yere. Gol şansı. Akintola geliyor. Akintola. Akintola çekti. Akintola vuruyor. Onur Campiri. Tempo arttı. Heyecan arttı. Gole yaklaştı Adana Demirspor. Gökhan Töre sakin olun diyor. Arkadaşlarına iyi orta. Belhanda'ya doğru. Manev. Manev çekti. Manev kötü vurdu değerli izleyenler. Hayrullah 5. korneri kullandı bugün. Adana Demirspor henüz hiç korneri yok. Giresunspor'un Stamboli. Semih. Rodriguez tek top.
Değerli seyirciler, sahaya yabancı madde atılmaması rica olunur.
Stamboli. Svensson.
Teşekkürler.
Ndiaye geriye doğru. Stamboli. Manev. Bıraktı şimdi Gökhan'a. Gökhan. Tek top. Ndiaye. Gökhan. İyi geldi Adana Demirspor. Gökhan orta arkaya. Akintola. Onur Campiri. Kenarda yine hareketlilik var değerli izleyenler. Bjarnason ve Abdurrahim Dursun oyuna dahil olacak. Rodriguez'le Belhanda kenara geliyor. Bjarnason forvette. Yanına çağırdı. Ndiaye. Gökhan. Orta iyi yere doğru. Bjarnason. Penaltı. Değerli izleyenler penaltı. Adana Demirspor penaltı kullanacak değerli izleyenler. Kaptan Gökhan topun başında. Gökhan arkadaşlarına bakıyor. Gökhan. Gökhan vuruyor. Top gol alanlarda. Gol geldi Gökhan. 2-0 oluyor.
2-0 oluyor. Böylece son 10 dakikaya 2-0 önde giriyor Adana Demirspor. Serginho. Borja Sainz. Borja Sainz, Borja Sainz, bir çalım daha Borja Sainz. Çalımlarla geldi, geriye döndü. Alper. Gökhan oradaydı. Meya. Baskı var Campuzano. Manev. Gökhan Töre. Bjarnason. Akintola. O da bıraktı. Bjarnason. Bjarnason. Bjarnason çok kötü vurdu. Bjarnason. Savicevic de oyuna dahil oluyor değerli izleyenler. 2-0 son 10 dakika. Adana'da galibiyete yakın taraf olan Adana Demirspor. Bu arada araya Stamboli izin vermedi değerli izleyenler. Stamboli. Semih, Gökhan. Semih, Abdurrahim Dursun, Akintola. Akintola arkadaşına ileri gidin diyor. Bjarnason geldi aldı. Bjarnason açtı oyunu değerli izleyenler. Gökhan. Gökhan baktı. Gökhan bıraktı şimdi Svensson olduğu yere. Svensson geldi. Bıraktı içeriye. Bjarnason vuruyor Onurcan. Onurcan Piri. Hemen uzun oynadı Onurcan. Gökhan orada. Stamboli top bir kez daha Adana Demirspor'da. Abdurrahim Dursun. Stamboli. Açtı oyunu. Svensson. Svensson geliyor. İçeri baktı orta. Akintola'ya gelmedi Gökhan. Baskı var. Oğulcan. Stamboli. Çok sert değerli izleyenler. Hakem kartına başvurmadı fakat. Alexis Perez, Ndiaye. Semih. Stamboli. Ndiaye. Svensson. 90+2 oynanacak. Gökhan. Gökhan Töre. Arkadaşına bakıyor Gökhan Töre, bir çalım. Gökhan. O da bıraktı. Akintola. Gökhan tek top. Adaşı Gökhan vurdu. Onurcan. Sonrasında yine Onurcan ve maç bitiyor. 2-0 Adana Demirspor kazanıyor değerli izleyenler. Harika bir maç oldu. Adana Demirspor 2, Giresunspor 0. 3 puanın sahibi Adana Demirspor oldu değerli izleyenler. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.